İken dokunur.
Babacığım!
Hı.
Şu benim paradan...
Ha evet anladım, harçlık değil mi? Al bakayım. Yalnız zamparalık istemem ha.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez. <laughs>
Ne çekilmez?
Niyet.
Evladım, aslanım! Sen bizim at ne saman yiyor bilir misin? Hele o inekler, üç, üç! Sonra o Allahsız kalaycı güğümler için haftada kaç para alıyor ihtiyar babandan düşündün mü hiç, hiç, hiç be hiç! Afiyet olsun! Her şey para! O parası, bu parası, şu parası, sonra...
Süte karıştırılan su parası.
<laughs> Değil mi? Eşşoğlu eşek! Seninle akşama anlaşırız değil mi? Ha? <laughs> Zampara seni! <laughs>